Uğurlu olsun. Bugün yedinci camimizi de açtık. Osmanlı mimarisiyle yapılan. Ee, öncelikle tebrik ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Neler söylemek istersiniz? Şu anda güzel bir eserin önündeyiz.
Teşekkür ederiz. Allah hayırlı bereketli olsun bütün Müslümanlara.
Sırada yeni camiler var değil mi? Kaç cami var yakında açılacak olan?
Bu sene üç dört tane daha açılacak camimiz var inşallah.
Burası çok kısa sürede bitti bildiğim kadarıyla. Bir yıl olmadan cami tamamlandı.
Sağ olsun Türk ustalar, bütün evliyaların bereketi Çeçenistan'da. Ve inşallah bu arkası kesilmeden devam eder inşallah.
Çeçenistan'da bir yandan muhteşem camiler birbiri ardınca hizmete açılırken diğer yandan da uzun yılların ihmal ve ilgisizliğine maruz kalan bazı türbeler de onarılarak ziyarete açılıyor. Kuzey Kafkasya'da Kadiri tarikatını yayarak yüz binlerce insanın İslam'ı seçmesine vesile olan Şeyh Kunta Hacı'nın validesi Hedi Ana türbesinin ardından Kunta Hacı'nın babası ve kardeşinin türbeleri de Türk ustalar tarafından restore edilerek ziyaretçilere açıldı.